Peki bu noktada nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Öncelikle az önce de söylediğim gibi doğrudan bir düzenlememiz olmadığı için mecburen Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun 4. maddesinde yer alan esas ve usullere uygun bir veri işleme faaliyetinin olması gerekiyor. Yani hukuka ve dürüstlük kuralına uygun, doğru ve gerektiğinde güncel olması hususu, belirli, açık ve meşru bir amaç için veri işleme faaliyetinin gerçekleşmesi, işlendikleri amaçla bağlantılı ve bunun yine veri işleme faaliyetinin ölçülü olması, yine işlendikleri amaçla sınırlı olarak bu çocukların kişisel verilerinin de muhafaza edilmesi hususlarının muhakkak göz önünde bulundurulması gerekiyor. Tabii bunlar yeterli mi aslında? Normal çocuk değil, diğer tüm veri işleme faaliyetlerinde olduğu gibi 4. maddedeki hususlara uygun veri işleme faaliyetinin olması yeterli değil. Bununla birlikte 5. maddede yer alan öncelikle hukuk uygunluk sebepleri var mı? 5. maddenin 2. fıkrasındaki hukuk uygunluk sebepleri var mı? Ona bakılması lazım. Ardından da eğer bu sebepler yoksa çocuğun rızası var mı ya da ebeveynin rızası var mı? Çünkü birazdan çocuğun rızası alınabilir mi ona da değineceğiz. Rıza var mı? Bunun incelenmesi gerekiyor. Burada tabii 5. maddenin 2. fıkrasındaki hukuk uygunluk sebeplerine değinmeyeceğim ama birazdan rıza kısmına geçeceğim. Buna geçmeden önce Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü GDPR'a baktığımızda GDPR'ın 8. maddesinde doğrudan çocukların kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili olarak 8. maddede bir düzenlemeye yer verildi ilk kez. Ve bu düzenlemede denildi ki doğrudan bir çocuğa bilgi toplumu hizmetleri sağlanması ile ilgili olarak çocuk eğer en az 16 yaşındaysa çocuğun vermiş olduğu rıza geçerlidir ve bu rızaya dayalı olarak yapılan veri işleme faaliyeti de hukuka uygundur denildi. Bununla birlikte eğer çocuk 16 yaşından küçük ise bu durumda da çocuğun ebeveyninin rızasına ihtiyaç olduğu yine maddede yer alıyor. Burada tabii aslında GDPR'ın bir tüzük olduğunu göz önünde bulundurursak, tüzükten hani daha doğrusu şöyle, Avrupa Birliği hukuku kapsamında Avrupa Birliği'nde bir tüzük düzenlemesi yapıldığında üye devletler arasından artık iç hukukta ayrı bir düzenleme yapmaya ihtiyaç yok. Çünkü tüzükler doğrudan üye devletlerin iç hukuklarına doğrudan etkileri vardır ama burada tüzükten ayrılan birkaç, daha doğrusu tüzük niteliğiyle çelişen birkaç maddeden bir tanesi de çocukların kişisel verilerinin korunması ile ilgili olan bu madde. Çünkü üye devletler için denildi ki 13 yaşından küçük olmamak kaydıyla üye devletler kendileri, kendi hukuk düzenleri veya ayrıca tabii ki çocukların gelişim seviyesine uygun olarak başka bir dijital rıza yaşını belirleyebilecekleri hüküm altına alındı.
Tabii bu noktada veri sorumlusuna bir yükümlülük yüklendi. Çünkü burada çocuğun dijital rıza yaşında olup olmadığını teyit etme yükümlülüğü veri sorumlusunda ve veri sorumlusu bunu teyit etmek için gerekli olan tüm makul çabayı da göstermek zorunda. Az önce de ifade ettiğim gibi Avrupa Birliği'nde esnek bir hüküm getirildi. Denildi ki, yani daha doğrusu madde genel olarak şöyle: 16 yaşından büyükse çocuk kendisi rıza verebilir ama 16 yaşından küçük ise ebeveyninin rızasına ihtiyaç var. Bir de GDPR'ın maddelerinin gerekçesi diyemeyiz belki ama tam doğrudan Türkçesi yok sanırım. Resitaller olarak kullanıyorum ben de. 38. Resitaline baktığımızda GDPR'ın burada da ifade edildiği gibi çocukların zaten kişisel verilerin işlenmesine ilişkin olarak farkındalıkları az olduğu için bunların özellikle korunmaya ihtiyaç duydukları ifade edilmiş. Ayrıca yine şeffaflık ilkesiyle ilgili olan 58. resitale baktığımızda burada da yine çocukların anlayabileceği kolaylıkta ve bu formda kendilerine bilgi verilmesi gerektiği de ifade edilmiş. Yine yansıda baktığımızda Avrupa Birliği içerisinde dijital rıza yaşının hangi ülke tarafından kaç belirlendiği görünüyor. İşte örneğin Almanya, bizler böyle hukuk fakültesindeki çalışan öğretim üyeleri olarak Alman hukukuyla çok içli dışlıyız. Ama hani Almanya mesela 16 yaş tercih etmiş. Ben buna biraz şaşırmıştım. Onların olgunluklarının dolayısıyla daha düşük bir yaş kabul edebilirler diye düşünmüştüm. İtalyanları da bize hep çok benzetirim. 14 yaş kabul etmişler ama genellikle yığılmanın 14 ve 13 yaş olduğunu da ifade etmek gerekiyor. Peki Türk hukukunda son birkaç dakikam kaldı. Seri bir şekilde Hüseyin Hocam'ın da zamanını gasp etmeyeyim. Türk hukukuna göre çocuk rıza verebilir mi? Öncelikle çocuğun fiil ehliyetine sahip olup olmadığı sorusunun cevaplanması gerekir. Hukukumuz açısından baktığımızda çocukları iki gruba ayırmak mümkün fiil ehliyeti açısından. Çocuklar ya tam ehliyetsizdir ya da sınırlı ehliyetsiz kategorisine girerler. Eğer tam ehliyetsizse, yani ayırt etme gücüne sahip olmayan çocuklar açısından, küçükler açısından bakacak olursak bunların zaten ne hukuki sonuç doğurabilecek irade beyanında bulunma yetkileri var hukuken, ne de kendilerine yapılmış bir irade açıklaması hukuk düzeninde hüküm ve sonuç doğurabilir. Dolayısıyla da bunların kendileri tarafından verilmiş olan rıza hukuken yapılan veri işleme faaliyetini hukuka uygun hale getirmeyecektir. Sınırlı ehliyetsiz çocuklar açısından bakacak olursak, yani ayırt etme gücüne sahip olan çocuklar açısından duruma bakacak olursak da bunlar da aslında kişiye sıkı sıkıya bağlı hakları kendileri temsilciye ihtiyaç duymaksızın kendileri bu hakları kullanabilirler. Benim de şahsi kanaatim kişisel verilerin işlenmesi şahsa sıkı sıkıya bağlı haklardandır ve kişilik hakkı kapsamındadır. Buna ilişkin tabii doktrin tartışmaları var ama bu sebeple de yine sınırlı ehliyetsiz olan çocukların vermiş olduğu kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili olarak vermiş oldukları rızaların geçerli olduğunu düşünüyorum. Son olarak aslında Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun internet sitesinde ayrıntılı, çok eğlenceli, zevkli kılavuzlar hazırlandığını görüyoruz. Çocukların kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili olarak. Burada diğer dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Öncelikle çocukların ebeveynlerinin ve özellikle de okullarda belki de öğretmenlerin eğitilmesinin, bilgilendirilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ardından çocukların rızası alınacaksa eğer bu aşamada çocukların anlayabileceği dilde, onların anlayabileceği formatta, onların anlayabileceği sadelikte dil kullanılarak yapılan veri işleme faaliyetinin ne olduğu, hangi amaçla bunun işleneceği, ne kadar süre saklanacağı vesaire bilgilerinin belki çok fazla hukuk teknik dile boğmaksızın sade onların anlayabileceği seviyede olması gerektiğini de ifade etmek gerekiyor. Tabii ebeveynler açısından bakacak olursak internet kullanımı sınırlandırılabilir. Çocuklar çevrim içi ortamlarda, özellikle de belirli yaşın altındaki çocukların yalnız bırakılmamasına dikkat edilebilir. Sektör açısından bakacak olursak özellikle çocukların kişisel verilerin işlenme, çocuk yani pazar olarak çocukların tercih edildiği uygulamalarda ya da işte internet kullanımlarında dijital rıza yaşının doğrulaması ile ilgili olarak yöntemlerin muhakkak sektörde ayrıntılı olarak çalışılıp bu kullanılacak olan yöntemlerin de ek kişisel veri işlemeye sebebiyet vermemesine de dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle yine sektör açısından bakacak olursak son değinmek istediğim husus bu. İşte yine çocukların pazar olarak hedef alındığı işte aplikasyonlarda, uygulamalarda çocuklar için daha alt sürümler, işte YouTube, YouTube Kids gibi ya da işte oynanan bir takım akıllı cihazlardan oynanan oyunlarda olduğu gibi çocuklar için daha alt sürümler geliştirilebilir ya da çocuklar için hazırlanan sürümlerde daha az verinin işlenmesine imkan tanınabilir. İşte web kameranın doğrudan açılmasına izin verilmeyen ya da ses kaydının doğrudan alınmasına izin verilmeyen sürümlerde pekala geliştirilebilir diye düşünüyorum.